Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine bir kutu açılımı yapacağız. Lenovo ThinkPad serisi E15 modelini anlatacağım sizlere. Evet, cihazımız bu şekilde. Standart sarı kutuda geliyor cihazımız. Dışındaki bandrolü alıyorum. Evet, şimdi cihazımızı çıkarıyorum. Evet, içinde köpüklü bir şey var. Bilgisayara zarar vermemesi için. Evet, bakın garanti belgesi. Belgeler burada. Evet, bilgisayarımı şimdi çıkarıyorum köpüklerden. Evet, bilgisayarım bu şekilde. İçindeki bandrolü de söküyorum şimdi. Evet, bakın tasarım olarak gayet şık ve güzel bir bilgisayar. Evet, bakın 2 adet USB, 1 adet HDMI portu var. Burada da 1 adet USB ve network girişi var. Evet, bakın bilgisayarın görüntüsü bu şekilde. Söylediğim gibi gayet şık bir görüntüsü var. Evet, açalım bilgisayarımızı. Evet, bir taraftan adaptörünü de çıkartayım ben. Şarjı yok galiba. Evet, bakın adaptör şekilde ışık vuruyor galiba. Tam da yansıma oldu. Evet, bakın yanıp sönüyor. Şarjı yokmuş cihazın. İncelik olarak fena değil aslında. Gayet ihtiyacımızı görecektir. Evet, bizi Lenovo yazısıyla karşılıyor. Evet. Cihazımız bu şekilde. Şimdi açılmasını bekliyoruz.
Evet, hemen hızlıca kurulum yapacağım. Dili seçtim, Türkçe. Türkiye dedim. Burada bunlar zaten standart geliyor. Direkt devam diyebilirsiniz. Evet, sınırlı kuruluma devam et dedim. Bilgisayar tekrar yeniden başladı. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet, şimdi kurulumu tamamlamasını beklemekteyiz. Evet, bilgisayarın açılmasını bekliyoruz. Evet, sınırlı kuruluma devam et dedim. Lisans sözleşmesini kabul ettim. Evet, kullanıcımızı soruyor. Hangi kullanıcı ile açılacak? Buraları geçtim hızlıca. Evet, şimdi açılmasını bekliyoruz cihazımızın. Bilgisayarımızın ekran boyutu 15.6 inç. Gayet dediğim gibi tasarım olarak klavyesi de çok güzel bir görüntüsü var. Yaklaşık 5-6 dakika içerisinde cihazımız açılmış oluyor. Şu an açılmasını bekliyoruz aynı şekilde. Evet, bilgisayar şu an açıldı, hazır hale gelmiş oldu. Hemen size özelliklerini göstereceğim DXDiag'dan.
Evet, bakın 8 GB RAM'imiz var. i5 10. nesil bilgisayar. Windows 10 Pro işletim sistemi yüklü. Evet, buradan ekran özelliklerini göstereyim sizlere. Evet, 240 GB SSD'miz var. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz önce bahsettiğim gibi 8 GB RAM var. Bir adet yuvamız varmış bilgisayarımızda.